Sonuç olarak Tsubasa maçın bitmesine 10 saniye kala orta sahadan drive sick vuruşuyla golü atıyor ve finale kalıyorlar. Final gününden bir gün önce.
Tamam beyler, susun, ben konuşurum. Hocam, yarınki finalde eğer Kojiro'yu oynatmazsanız var ya, <clears throat> ayıp olur yani. Al şunu, akşam sahaya gel.
Japonca lan bu. Kojiro oynamazsa biz de oynamayız, yeter ama ya.
Oğlum, hem atarlanıp hem niye secdeye yattık?
Kızarsa ne alakası var ya, akşam namazını kılıyorduk biz deriz. Sus. Hoca bakıyor ki durumlar kritik. E madem öyle bir şut çek bakalım falan diyor. Tabi delikanlı Kojiro'muz şut yerine kaleye güdümlü füze gönderince. E hadi çek. Aa, Kojiro top burada kalmış. Lan yoksa şut mu çekti? Ne ara çekti, ben görmedim. En nihayetinde final günü gelir ve... Sayın seyirciler, şimdi sahaya yedi cihanın sultanı, alemlerin efendisi, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Kuruyor.
Tövbe tövbe. Tsubasa var ya.
Şimdi sıçtı. Kojiro Kojiro dediniz. Alın ilk 11'de. Maçı bir alamayın. Bak ben size ne yapayım oğlum.
Hocam, taktik?
Kojiro var işte.